Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle Car Parking drift atımı ve ayarlaması nasıl olur onu öğreteceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Jaguar arabamız. Arkadaşlar, en güzel drift bu arabayla oluyor arkadaşlar. Şimdi size gösteririm. Bakın arkadaşlar.
Tamam.
Arkadaşlar, arka lastiğe bakın nasıl dönüyor. Araba on numara ya. Kim çıkarmışsa artık. Arka lastiğe bakın. Arabanın tipine bakın la.
Bana bak. Bana bak.
Araba çok fena yapmışlar arkadaşlar. Ben bu tasarımı yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar ön, ön ışığa bakın, yeşil. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın tam da burada. Bakın tam da burada. Bunu çöpe atalım. Hayır, bir de buna bir testi yapalım. İki de böyle. Bakın. Arkadaşlar bakın burası bozuk. Arkadaşlar bakın drift ata ata buraya bozdum. Bırak. Ben, ben bunu yaptım. Bakın arkadaşlar. Tam da burası bozuk drift ata ata. Böyle size. Şimdi gidelim bir testi yapalım.
Arkadaşlar geldik. Bakın arkadaşlar nedir falan, burası açıktı. Bakın böyle atar. Ben açık bıraktım diye atılmadı arkadaşlar. Hadi gel başlayalım. üç iki İdre'ye bakın lan, bok gibi. Aa Mercedes. üç iki bir başla. Onun idrası mı böyle? Heh. Yavaş yavaş düzelir. İyice var içine sıçtık. Araba da araba değil ki. Resmen bir drift yarış arabası.
Miraç.
Uç uç uç. Allah'ını sustur.
Miraç. Yeter! İnadına senin abi. Miraç, Miraç, Miraç. Miraç, Miraç.
Arkadaşlar ben yeniden birlikteyiz arkadaşlar. Annemi aradım da. Arabayı da kilometresi bozuk ya. Bakın hele nasıl. Siz bu arabayı aldığınızda bozuk olmayacak arkadaşlar. Ben drift attım diye öyle oldu.
Kim arıyor? Annem.